Merhaba arkadaşlar, Aktarcı Dayı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Haktan Bey, kendisi bugün bize, evde bitkisel lavman nasıl yapılır konusundaki bilgilerini aktarmaya çalışacak. Bu platformda sadece araştırmalarımızı ve bilgilerimizi paylaşıyoruz. Bu bir tavsiye değildir. Sözü Haktan Bey'in kendisine bırakıyorum, iyi seyirler.
Merhaba arkadaşlar, karaciğer temizliği sonrasında veya normal bir zamanda lavman yapma ihtiyacınız doğabilir. Bu durumda öncelikle bir lavman seti almalısınız. 1,5 litre su hazırlayıp, sıcaklığını yaklaşık olarak 34 derece civarında, yani vücut sıcaklığına yakın bir sıcaklıkta olmasına dikkat ediyoruz.
Veya
Dereceniz yoksa, serçe parmağınızı yakmayacak kadar ılık olması yeterlidir. Su içine bir limon suyu sıkılır.
bir yemek kaşığı kadar
Hakiki zeytinyağı ilave edilir. Lavman seti içindeki ilaç karışımı kullanılmaz. Bu hazırlanan karışım ile lavman yapılır.
Lavman uygulaması yaparken, bir arkadaşınızdan yardım alırsanız daha iyi olur. Hazırladığınız suyun tamamının bağırsaklara boşaltımını sağlamaya çalışın, sonrasında 5 dakika içinde bağırsaklarda hareketlenmeler başlayacaktır. Unutmayın, sürekli lavman uygulaması yapılmaz.
Eğer
Kabızlık gibi kronik sorunlarınız varsa, beslenmeyi düzeltmeniz gerekir. Bitkisel takviyeler gerekir. Allah'a emanet olun. Abone olup destek vermeyi unutmayın.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Selametle.